Lay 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 la lay la lay la la lay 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 la lay la lay la la lay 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 la lay la lay lay la lay. Oh, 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 oh. Kim sever seni bu kadar? Geldi çöktü bak yine efkar. Üzerime geliyor birden dört duvar. Kurtar beni Allah aşkına. Koşa koşa döneyim sana. Kar etmiyor burada görüş ne olsa. Aşkımız buraya kadar. Beni senden alıkoydular. Yüreğimin tam ortasından vurdular. Sanma sakın vazgeçerim. Unuturum ya da silerim. Sen olmazsan geçmiyor küçük köy günlerim. Gidecektim ben tam askere. Bırakmadım seni yine de. Koştum geldim yanına hemen gizlice. Atkı tutana ellere vurdular şimdi kelepçe. Seni sevdim diye mi bu işkence? Koymaz ki anne hasreti. Babam zaten hiç olmadı ki. Bir sevgili bulmuştum, o da terk etti. Sensizlik ölümden beter. Bitsin artık bu ceza yeter. Çok özendin zavunu türlü türbünler. Kötü söyledik ama var da bizim bir giderimiz ayağın. Ritmi de tutamadık. Olsun. Hadi Allah'a emanet.